Herkese merhaba arkadaşlar. TechMan kanalındasınız. Ben Ahmet. Bugün sizlere mobilden temassız ödeme nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. Öncelikli olarak arkadaşlar mobilden temassız ödeme yapabilmeniz için telefonunuzun NFC özelliği olmalı. Telefonda mevcut olarak olmalı ve açık olmalı. Yani sadece olması da yetmiyor. Ben mobil ödemeyi aktif olarak kullanıyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü Vakıf Bankası'nın kredi kartı var, World Card ve bu her 200 TL'lik mobil ödemeye 10 TL puan veriyor. Benim işimi gördüğü için kullanıyorum ben. Bence gayet de iyi, yani 200'de 10 güzel bir oran. %5'lik bir oran, güzel bir oran puan veriyor size. Artı kredi kartı taşımıyorsunuz. Nakit para taşımıyorsunuz. Bu işlem nasıl yapılır? İlk olarak arkadaşlar ayarlara giriyorsunuz. Yukarıya NFC yazıyorsunuz. Bu biraz geç bulabiliyor. Yani belki benim telefonumdandır, onu bilmiyorum. Geldi bakın. En üstte bağlantılarda NFC ve ödeme. Bunu tıklıyorsunuz arkadaşlar. NFC ve ödeme. Gene tıklıyorsunuz üstüne. Bakın Android Beam açık. NFC ve ödeme açık olacak. Dokun ve öde. Buradan hangi bankadan çekecekse onu da kullanabiliyorsunuz. İlk zaten bu Vakıf Bankası'nda vardı. Sonra Yapı Kredi yaptı bunu. Şu anda Ziraat Bankası yaptı sanırım. Bonus Flash'ta var. Ben Vakıf Bankası'ndan kullanıyorum. Örnek veriyorum, işte Vakıf Bankası'nda 5 defa kullanın dedi ve bitti bu kampanya. Ne yapıyorum? Tekrardan buradan Yapı Kredi'ye geçiriyorum. Yapı Kredi'de eğer kampanya varsa devam ediyorum. Bu şekilde yapabiliyorsunuz. İşlem oldukça kolay. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.